Gökhan topu devraldı Gökhan. Tekrar İltan'a bıraktı. İltan, İltan güzel bir orta Gökhan'a doğru. Gürkan kafa vuruşu. Gökhan topu dokundu ama. Tamer. Hasan'a çevirdi Hasan. Hasan güzel bir fake attı. Güzel bir pas içeri doğru Yalçın vuruyor. Harika bir gol geldi. İltan. Gökhan'a bıraktı. Gökhan'ın yanına gitti. İçerisi kalabalık. Gökhan kaleye doğru harika bir gol. Gürkan, Hasan'ın yardımcısı var. Hızlı kullandı İltan. İltan Gökhan'a bıraktı Gökhan. Tamer. Tamer yerden bir pas. Yalçın güzel sıyrıldı. Kaleye bıraktı. Kurtuluş ikinci pozisyonda top taça çıkıyor. Şimdi Gökhan topu çevirdi İltan. İltan yerden bir şut. Kaleci güzel kurtar topu. İkinci pozisyonda Gökhan. Gökhan İsmail güzel sıyrıldı orada. Kurtuluş'a doğru güzel bir pas sağ tarafta ortaya doğru çevirdi İltan. İltan güzel sıyrıldı İltan. Tekrar pası verdi Gökhan. Tekrar İltan'la oynamak istedi. Hasan İltan araya girmeye başardı İltan. İltan güzel sıyrıldı. Topu önüne almaya başardı İltan. Girdi Aziz ikinci pozisyonda İltan. Hasan şimdi güzel sıyrıldı. Hasan pasını vermeye başardı Tamer. Tamer kaleye uzaktan bir şut. Out. Güzel ilerledi Murat Çeçerdi Aziz. Aziz. Out. Aziz. Aziz. Korner. Tekrar Hasan. Ferhat. Mert. Mert vuruyor. Gökhan güzel çevir topu. Gürkan orada istediği vuruş yapamıyor. Kalecinin avuçlarıyla buluşuyor. Güzel çevir topu Mert, harika pas, pas geldi Aziz'e doğru. Aziz orada kaleci. Oğuz elinden kaçırdı, Gökhan önünde kaldı derken Özkan orada.